Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yine yeni ve güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün bu akşam sizlere ne yapacağım? Akşam oldu çünkü. Şu çadırın altında bir buğday var. Hasatını yapmıştık birlikte. Onu kamyona yükleyeceğiz helezyonla. Birazdan kamyoncu gelecek. Biz şimdi çadırın ekinin üstüne, buğdayın üstünü açacağız. Şu an. Evet, buğdayın üstünü açtık. Evet, kamyon da geliyor. Şu an burası biraz yokuş. Kamyon patinaj yapıyor. Yani biraz zorlandı ama çıktı yani diyebiliriz. Şu köşeyi de, evet, burası bayağı bir dar. Şu an arka arka çıkmaya çalışıyor ama zor biraz yani. Sanmıyorum çıkacağını. Evet, şu an kamyon yine eskisi gibi duracak. O şekilde arkayı veremedi buraya.
Şu an açtık. Şunu al Recep abi, şunu.
Olmaz kaldıramam.
Sadece nakliye yapmıyor, yardım ediyor gittiği yere. Evet. Çorumlu kamyoncu Recep abi. Recep abi merhaba de.
Merhaba.
Recep abi kaç yıldır kamyonculuk yapıyor?
47.
Yaş kaç?
63.
Maşallah. Biz Recep abi yine de fazla yormayalım. Ver Recep abi.
Nasıl?
Şu an kamyonu yüklüyoruz. Ya bununla yüklemek daha kolay oluyor yanına yüklemekte.
Şurada ışık ne ışığı? Orada ev mi var?
Nerede?
Ta karşıda bak bir tane ışık yanıyor.
He, koy var.
Yol gibi bir şey var ya bak şu tepenin dibinden aşağı.
Şurada, buraların orada mı?
Daha yukarıda yukarıda karşıda.
Telefon ne diyor? Telefon ne ha? Telefon ne var orada? Şahin Kaya Köyü. Orada ışık yok ya.
He. Daha var orada ışık.
Tam şu biçerin şeyin üstüne ağrı bak.
Sanki hiç görmedim biz orayı.
Şuradan tepenin dibinden ağrı, dağın dibinden ağrı.
Şey var Recep abi. Verici var, verici.
Ya sen orada şey hiç görmedin nereye diyor?
He.
Bu cifri ne diyorlar?
O depenin dibinde.
Verici var orada şey.
Helezon elektrikli arkadaşlar. Elektrikle çalışıyor şu an. Yani helezon olmasa yüklemek biraz daha zor olacak. Evet arkadaşlar, şu an ekin bitti. Çok az bir şey kaldı. Kamyonu yükledik. Fırıncı Memo bugün ekin yüklüyor. Burada duvar ustaları var. Kasap Yunus. Aynı zamanda duvarcı. Evet. Bir başka duvarcı da burada. Bugün ekin yüklüyorlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomdan bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Para olsun her işi yaparım. Para verin. Kasaplık yaparım. Ekin yüklerim. Çiçek yüklerim. Parayı verin kardeşim siz.
Evet, bu hafta bu kadar. Haftaya görüşürüz arkadaşlar. Her işi yaparım diyor. Yeter ki para verin diyor. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haftaya görüşürüz arkadaşlar.